Cinden satılık amına.
Ya kanka ben bu konulara çok etkileniyorum da o yüzden ya merakımdan gerçek.
Cininden kiralık.
Eray analiz yapıyor bak bak kameraya.
Bir şey olmaz.
Nereden atabilirim?
Ayberk'in cinden kaçtığını hayal ettim ya.
Yayın özeli görüyor musun?
Kanka yayın özeli görüyor musun yukarıda?
Yayın odasının üstünde.
Yayın odasının üstünde.
Dur.
Etiketledim kanka.
Yetkisi yok galiba.
Var var.
Yo, var,
Var var.
Direkt CNN'in haberini atacağım.
Bak Ayberk etiketledi seni.
Ayberk bir cin görsen tepki nasıl olurdu?
Kanka altın bayılırım. Ben gerçekten çok etkileniyorum bu arada.
Kanka ben VS atardım burada.
Şakasız bak.
Kim alırsa.
Ayberk bu arada bu muhabbetleri geçtiği zaman hani uyumuyor o gün. Baya bildiğin uyumuyor yani.
Evet oğlum ben yarraydım, Ben psikolojim bozuluyor şu an.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mertcan, şimdi Benle böyle konuşuyorsun da bunları sakın Ebo'ya anlatma. Ebo hayatta gelmez kanka bu arada.
Evet Ebo gelmez.
Ebo'ya tatlı anlat.
Yapmayın ama.
Kanka harbiden.
Ebo'ya tatlı anlatalım.
Ebo korku evine bile girmedi yani öyle düşün.
Kanka attım bak haberi.
Ebo gelmeyecek ki kanka zaten. İddia girer.
Gelecek. Gelecek. Söz verdim.
Oha.
Nereden attın bana?
Köyü cinler bastı diye haberleri var bu tarz.
Sansürlü falan değil mi? Yayın özeli Eray.
Bir sürü gazete haberleri.
Atsana bana Ayberk.
Yayın
Eray şeyde yayın özelde.
Yayın özel direkt.
Yayın özelde.
Ha.
Düğüncü başı.
Başlığa baksana.
Kanka-
Buraya gitmek cesaret ister. Ne bu challenge mı amına?
Şimdi yasak falan değil değil mi? Hani isteyen ama girebiliyor.
Oğlum. İçinde köşk falan mı var bunun?
Abi orası ya girebilen girsin diyorlar.
Tamam gidin girin işte.
Kanka
Ya abi girip fotoğrafları çekmişler işte girmişler.
Şu bak gazete haberi bile korkunç olabilir mi? Resim attım bir baksanıza.
Oğlum köyün girişinden çekmişler.
Kanka bu nasıl fotoğraf ya?
Tabii.
Kapının önünden de çekmişler.
Oğlum buraya gidin ne olur buraya gidin.
Ya şey lazım.
Cinler bir de bak şey yapmış. Milan kadrosu gibi poz vermiş gazetede.
Oğlum şurada var.
Mertcan.
Amına koyayım.
Oğlum bu nereden tanıdık geliyor?
İmam.
Messi.
Hayır.
Kanka Muharrem İnce'ye benziyor.
Her şeye benziyor oğlum bu.
Oğlum Şangay Muharrem İnce'ye çok benziyor lan.
Oğlum harbi lan ben şey bekliyordum işte köy salgın tarafından hastalık tarafından kapatıldı. Ne bileyim radyoaktif falan ananı sikeyim.
Hayır, hayır. Bu gerçek bir olay abi.
Eray buraya gidin ne olur, buraya gidin.
Abi yarraydım ya.
Oha.
Ve şu an konuşuyoruz bizi duyuyorlar.
Bu aklıma
Ayberk şu an arkanda bile olabilirler biliyorsun değil mi?
Şöyle bir
Lan sus sus.
Eray.
Efendim.
Siktir et bir şey yok.
Ya kim söyledi?
Çıkmayacağım ki.
Mertcan senin götün yerse ben buraya giderim.
Kıbledere köyü mü?
Benim yemez siz ısrar ederseniz ben ara ya bilmiyorum.
Mesela Hamza ne diyor mesela? Biz diğer insanların hiç fikirlerini almadık. Hep ikimiz konuşuyoruz mesela.
Hamza ne diyorsun?
Gidelim diyorum ben.
Buraya.
Ha.
Eray da
E tamam Hamza'nın...
İçine ama.
Oğlum Hamza'nın amcası cin değil miymiş amına koyayım? Tamam işte.
yardım etsin.
Ben şunu söylüyorum abi.
Gelsin yardım etsin bize.
Aa.
Ben sadece şunu söylüyorum. Şimdi oraya gidip diğer YouTuber'lar gibi köyün civarındaki yerleşim alanlarına gideceksek boşuna 2,5 saat yol çekmeyelim.
Kanka ben içine de girmem ama anasının ama ya.
Ama yok kanka, bu köşke gideceksiniz.
İçine girmeyeceksek niye gidiyoruz ki? <laughs> Oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Köşke
İçine giren var mı Mertcan?
İçine giren yok kanka. Yok.
Kanka içine giren yoksa siz de girmeyin. Salak mısınız kanka amına koyayım?
YouTube'da varsa atın.
Kanka bir iyilik olacak işte Ayberk amına koyayım girecek.
Barış'a yakın mı? Barış bir gitsin baksın amına koyayım.
Eray, 100 milyon izlenme garanti.
Oğlum belki terk etmişlerdir.
Ya ben burayı-
Oğlum geleyim mi la ben de?
YouTube'dan haberlerden önce dayımdan duydum ben burayı. Dayım şahsi olarak <laughs> burada bulunmuş.
O da cin değil mi?
O cin değil ama burada bulunmuş. Dedi bir köy var seni götüreyim mi dedi ama içine sokmam seni dedi. Topal bir Ferit dayı.
Kanka Nova Prospect girmiş bu arada buraya.
Dayı seni niye götürmek istedi buraya?
Girmiş mi?
Evet.
Arayıp soralım mı?
Sorsana bir harbi.
Kaç yıl önce girmiş kanka?
O da Discord.
Bekle bir soracağım.
Bir ara bakayım bir. Amına koyayım konu nereden nereye geldi, en son Reddit izliyorduk ya.
6 yıl önce.
Ne güzel uyuyordum kanka, bir de uyandım.
İçine girmemiştir ya. Dabbe yazamaz o rahatlıkla olamaz o.
Eray gittiğiniz yerde şöyle bir şey olsa ya yayın üzeri attım.
Kanka hayır ya.
Kanka bir dakika ama.
Hayır ya.
Ama bir dakika. Nova Prospect 6 yıl önce girmiş. Haber 2018 yapılmış. Haber 2018.
Oğlum, Hikaye ama 2018 hikayesi değil Ayberk. Hikaye bayağı eski bir hikaye.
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 Haber yeni haber. Gazetedeki habere bakasın.
Kanka adama ulaşılamıyor sen düşün ya.
Kanka bildiğin
Oğlum gizli numaradan aramıyor mu bunlar?
Ya buralar içi değil.
Lan ne diyorsun
Buralar etrafındaki yerleşim alanları.
Kanka sen nasıl bu kadar eminsin?
O Perili köy. Kanka Tekirdağ'dayım diyorum benim anne tarafı. Abi.
E mesela sen anne tarafı bu tarafı burayı bilmiyor mu yani mesela?
İşte diyorum ya onlardan öğrendim ben zaten burayı. YouTube'dan önce. Ben çocukken biliyordum burayı.
Kanka bağırsağıma kramp girdi ya.
Abi dedi ben inandım bu arada.
O zaman hemen iki tane hamburger
Ayberk arkana baksana bir perdenin oraya.
Kanka Kilitlendim zaten.
Oğlum Davutlu Starbucks varmış.
Baksana kanka burası nasıl içi yani?
Bir şey söyleyeceğim.
Ayberk senin oyuncak bebeğin nerede?
Abi kamera atsana bir.
Yapmayın.
Davutlu Starbucks diye bir şey varmış.
Ayberk perdeye bak, perdeye bak bir.
Bak zaten tehlike melike yazıyor görüyor musun?
bırakın çocuğu
Oradan devamı içerisi oluyor diye biliyorum.
Ha.
Benim bilgim bu yani. Daha bilen varsa tam olarak.
Bak girmek yasaktır diyor harbi.
Eray 2-3 tane ateist arkadaş bunun onları önden salın.
Ya o ne demek amına koyayım?
Kanka şey gibi düşün. Oraya çökmüşler gibi düşün.
Emir abi var burada.
Burası bizim diyor o varlıklar.
Önce birlik oluyor sanki pezevenk.
Eray.
Geri alalım.
Efendim?
Geri alalım olmuyor mu?
Yanına köpek alsan.
Suriye bir like.
Ne alaka kanka?
Aga,
İlk şakayı kim yapacak?
Zaten var.
İlk şakayı kim yapacak?
Ya.
Kanka girse buraya adam Kur'an'la gitmiş girememiş ya.
Bana hazır boş köy var. Bence mülteci yerleştir. Hiç öylesine.
<laughs> Eray çete baksana.
Eray var ya. Amına koyayım ya. Kanka.
Bone'nin söylediği mantıklı ama onlar görüyorlar ya. O yüzden.
Evet, ben de
Bok yedim ya.
Hemen onu ben sadece gerçek olan yaşandı.
Çok heyecanlı ya.
Nova Prospect bu arada hani aramaya harbi şu an anlamıyor.
Eray, Kıbledere köyü olayları yazsana.
Girmemiş herhalde.
Hikayesi var mı dinleyelim. Çok merak ettim.
Oğlum korktum amına. Asla gitmeyin.
Oğlum ben böyle şeylere inanamıyorum ya.
Evet.
Bir hikayesini dinleyelim.
Bana niyeyse şey geliyor yani. Bilmiyorum.
Ben peki bir şey soracağım.
Şimdi tek yaşıyorum.
Köyden dışarı çıkmamışlar mı?
O ne oğlum?
Köyün yerlileri
Evet, çalışıyorlardır. Ne bileyim amına koyayım ya.
Yapalım. Kendi tek olaylar zincirine
Kanka jandarma bile intihar etmiş orada. İntihar süsü gibi düşün ama. Komutan.
Bu elindeki çubuk ne işe yarıyor ya?
Suyu mu buluyordu?
Rağmen hepimiz de aynı kokuyu duyduk.
Ananı sikeyim cin zannettim kanka bu ya bu ne kanka bu ne? Kanka bu ne ya?
Elim geçirildi bilmiyorum ama.
Cin kamerası var lan.
Ben burada çok kamyon geçiyor.
Aha,
O ne ya? Onu mu denemiş cidden orada?
şey
Kanka bunu alalım mı? <laughs> Samanla
Kanka bu telefon uygulaması değil mi 3 liraya ya?
Telefonlar Göreceksiniz
Evet bedava.
Köyde çok kötü bir
Oğlum gizli numaradan arıyorlar. Niye telefonda gözükmesin?
Kanka bu gülenler var ya yarrayacak ben size söyleyeyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Muhtemelen demin bağıran ya.
Ben bu uygulamayı denemiştim kanka.
Sadece
Ciddi misin?
Kendi evimde denemiştim ama.
Var mıydı?
Çıktı mı bir şeyler?
Yoktu. Safety kanka.
O ne?
Tamam.
Buradan insanlar niye taşındı? Köyü arkamda bırakmış.
Ama Sabah gitmiş ki ya.
Ama şey beni gerdi. Ama şey beni bir gerdi. Şimdi Mertcan bir de ben şeyi de anlamadım mesela. Hani orada içeri girmek tehlikeli yasak diyor ya mesela.
Hı hı.
Orada mesela bir asker masker var mı mesela? Hani oranın bir denetimini kim yapıyor mesela?
Kanka bak Hamza girerim diyordu, şimdi bana diyor ki devletsel sıkıntı olur mu diyor.
Olur tabii ki abi girmek yasaksa.
Abi orası 51. bölge değil.
Tamam o zaman korku evi.
Girebilen girsin kafasında diye düşünüyorum ben.
O nasıl ya?
Aa evet lan girmek yasak. Abi yok girmek yasak diyor.
Bence devlet öyle bir şey demez yani. Düşünsene devlet götüyle girsin diyor.
Oğlum kanka mutlaka kültürel bir bakanlıktan turizmden falan şeyi vardır oğlum.
Öyle saçma bir şey olmaz.
Yasaktır.
Kanka bakan giremez.
Turizmliği mi var oranın kanka?
Ya Kültür ve Turizm Bakanı salak herif.
Kanka bir şey Bazen illegal olmak lazım.
Falan hani turistler.
Arkadaşlar Burada girmek yasaktır da.
illegal olmak lazım.
Bak girmek yasaktır yazıyor.
Evet.
Kendisi koymuş olabilme ihtimali kaç?
Ya siktir git sen de ya.
Kendisi tabela mı koyacak?
Amına koyayım kanka ya. Ama işte devlet neye dayanarak yasakladı onu çok merak ettim.
Vardır bir bildiği diyelim.
Abi yani nasıl neye dayanarak ya?
Aga, O illa devlet tabelası olmak zorunda değil.
O kadar insan ölmüş yani.
Alo.
Aa, evet o insanların ölmesi yani garip.
Ya burada gerçekten insanlar öldü ve garip şekilde öldü. Hani.
Mertcan, ben bir soracağım.
Ama peki bunların cenazelerini kim çıkartıyor?
O köyde bir tane deli olma ihtimali var mı? Katil deli mesela. Yani çok değişik ölümler falan.
Bir dakika dediğim soru bence mantıklı değil. Yani ölümü nereden biliyorlar?
Şüpheli bulamazlar mı amına koyayım o kadar kişi öldürse. Oğlum almışlar cesetleri.
Mesela.
Tam da sonuçta alması için de girmesi gerekiyor ya o kişinin amına
bilmiyorum, tahmin
Tam girmiş ve çıkmışlar amına koyayım herhalde.
koyayım.
Kanka
Çekmişler.
dakika ya.
Şey değildir zaten Ayberk.
Giren ölüyor, bir giren yaşıyor mu?
Giren herkesin anasını sikeceğiz değildir.
Google Search'e çıkıyor mu burası?
Seçiyor mu?
Çıkıyor da Eray. şey yok.
Asıl gidelim mi? Google'dan, Google Maps'ten.
Atamıyorsun. Konum şey yapamıyorsun, araba gezmemiş.
Tamam dur bir. Araba da gezmemiş.
Aa.
Ama Davutlu Starbucks diye bir şey var.
Kanka ben bu bilgiyi neden öğrendim ya şu an?
<laughs> Ya ne alaka?
Yani Starbucks geldiyse oraya bence girilebilir.
Ben bir Cinli Express alayım.
Davutlu Starbucks da bir ayrı ama olaymış harbi.
Ananı sikim konsepti çok iyi olur lan.
Bekle bir.
Blind date yapıyorsun.
Ben Türkiye'yi bulamadım bu arada. <laughs> Haritada. Hani o derece.
Şey, Google'a yazsana Davutlu Köyü diye direkt çıkıyor.
Öyle yazıyor mu? Çıkıyor mu? Dur bakayım.
Hı hı.
Mertcan uzadı herhalde amına koyayım.
Yok yok araştırma.
Ha tamam.
Ha, o da araştırıyor.
Derin araştırmalar.
Kanka Yasak olmasının sebebi şeymiş.
Zehir attı gitti sandım.
Giren insanlar evleri harap ediyorlarmış.
He.
Ha bak o mu?
Çok dağıtıp yıkıp
Resmi,
belki.
yıkıyorlarmış falan, o yüzden yasak koymuşlar.
resmi açıklama o mu?
Evet.
Ha, yasak mıymış resmi?
Yasak. Evet.
Nerede? Hangi sitede okuyorsun resmi?
Kanka,
Oğlum bu ne lan, cami açmışlar ismini Nova Prospekt köyü
He?
Bakayım geçmiş.
koymuşlar.
Şunu Google Earth'te atsanıza bana
Haritaları
Saçmalama.
şunu.
Dur bir Volt nerede okudun?
Gazetetrakya.com.
Bayağı güvenilir ha bayağı.
Kardeşim adamların köyü.
Bu ne?
Üstüne bir şey yazıyor değil mi kanka?
Eray- Baksana ekranıma.
Kırmızı harflerle gerçek bilgi diye.
Kanka şunu atsana bana, at at. Google Earth Earth'ten.
Nasıl atacağım bilmiyorum.
Atsana direkt.
Link at.
Adam link atmayı bilmiyor ya.
Özeli göster.
Bir şey yok ya özelde.
Bir şey yok, bir şey yok.
Heyecanlandım.
Cami ismine bak.
Ha, Nova Prospekt Omega köyü mü?
Tıklama.
Omega.
No break.
Tıklama tıklama tıklama.
Niye tıklamayayım ya?
What the hell?
Yan ekranda bak anlarsın.
Bir dakika dur.
Merak ettim Eray, baksana.
<laughs> Oh my god.
Ekranı kapattın mı?
Tıkla bak.
Ne oldu ya, ben onu anlamadım.
Resim.
Kanka.
Sol üstteki resimlere bak.
Evet anladım. Ya açmayayım bunu.
O ne ya?
Siyah
Bak aşağı falan.
siyah popo filan var. 2023 Mart'ta eklemiş adam.
Ha, köylülerin sevildiği yer yazıyor orada değil mi?
Kanka bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi burası o civar mı? O bölge mi burası?
Bak burası, burada şu an yaşam var.
O köy.
Tamam.
Buranın yukarıları galiba.
Ha, Davutlu şurası, şuradan itibaren mi?
Ha, mesela buralar aynen bu yukarılar anladın mı?
Şu siyah yer neymiş lan öyle?
Ha buralar yok harbiden.
Çünkü şu an orada benim bildiğim olaylar olunca köylüleri köyün dışına aktarıyorlar. Civarına.
Eray bence orası.
Bu siyah yer ne oğlum?
Onlar ne oğlum? Ev mi onlar?
Orası kanka.
Hayır hayır tarla yanıyor ya.
Orası.
Nasıl yani?
Yanan tarla işi. Ya tarlayı yakmışlar.
Abi peki,
Yanarken mi çekmiş?
Tam tam yanarken.
Eray daha da yukarı bak.
Efendim?
Bence burası daha yukarıda bir yerde.
Ama o kadar yakına da aktarmaları biraz
Evet.
Bence
saçma olmaz mı ya?
Bu kadar yakına değil.
direkt orası ya.
Aynen.
Oraya gelen oraya mı gelemiyor?
Harbi yani orada geçemiyorlar mı sınırı orayı?
Direkt orası.
Yani.
Hayır.
Yabani bitkileri yakıyorlar ya işte yakarak. Hemen kolay yoldan.
Base olarak niye burayı seçmişler acaba?
Kanka peki bir fikir sunabilir miyim? Bilmiyorum, Mantıklı mantıksız.
Evet.
Peki zamanda peki bu köyde böyle bir gömü, altın tarzı bir şey bulunsa hani köylüler o yüzden bu şekilde bir şey içseler daha rahat bir çalışma için veya bilmiyorum.
Kanka büyük ihtimalle çok fazla büyü yapılan bir
Mantığı var mı?
Oğlum, O
yerdir.
Ama şöyle düşün kanka, bu kadar YouTuber gidip reklam yapamaz ki öyle bir durumda.
Aynen, devlet izin vermez.
Eray, o bölge fake bu yani, haritayı aç tekrar.
Yani çok büyük reklam olmadı.
Bak yeşilden direkt şeye geçiyor amına koyayım.
Bak safe zone mesela bura.
Bak yeşillikten direkt.
evet, biri Bambaşka zamanlar.
Olabilir mi peki? Yani muhtar böyle bir PR yapmış.
Kanka bu nasıl bir saçma bir şey baksana.
Kanka
Yeşilden bir anda şey dümdüz çizgi var.
Hayır işte, hep farklı zamanlarda çekilmiş.
Ayberk var ya içine sıçıyor şu an.
Evet işte. Ha olabilir.
<laughs>
Mertcan bence kafalara bir şey olmadıysa bize de olmaz.
Kanka onlar civarına gidiyor ama.
Evin içine girmişler, ben izledim şimdi kafaların videoyu da.
Ben de biri kendisi oraya yapıştırmış sandım.
falan
Onların Ha.
Öyle bir şey yapılıyor bilmiyorum.
Bodrum'da bir yere gitmemişler miydi onlar?
Şimdi Türkiye'nin en cinli yeri burası mı?
Bak, bak.
Evet.
Bak şimdi.
Hayır ya.
Öyle bir istatistik mi var?
En cinli yer.
Oğlum Tuğkan abi izlemiş mi? Tuğkan abiye mi sorsak ya? Aha.
Kanka bu çocuk da YouTube bırakmış galiba. Bu da gitti. F.
Sabah gidelim.
Nereden tanıyor ki oğlum?
Sabah sarmaz.
Sabah tabii anlamı kalmaz ki.
Oğlum orada kazı yapılan yerler falan var. Bunun antik şeyler var burada.
O ne dayı ya?
Benim okuduğum bu yüzdendi işte kanka.
Doğru yer mi?
İnsanlar girip harap etmiş. O yüzden izin vermiyorlarmış diye okudum.
Neyse kanka biz bir Mertcan'la bir gece bir bakarız.
Biz bunu aynen bir toplantısını yapalım abi.
Evet.
Ama dediğim gibi köyün içine giremiyorsak zaten oraya gidip de çevresinde gezinmenin bence çok bir anlamı yok.
Oğlum Cyber öyle bir yerde şey yaptın ki korktum orospu çocuğu ya. Aa, amcalar gitmiş burada bak.
Kanka şu görüntüler normal değil bence ya. Ya bir de şöyle düşün. Sen videoda böyle izliyorsun ama
Mehmet
Kanka Mehmet Ahmet
oraya gece gidince her yerden bir şey atlayabilir gibi oluyor.
Tahta parçaları.
Sabah ne yapabilirler ki?
<laughs> Nasıl yani?
Ben bunu gerçekten şakasız cidden merak ettim.
Yiyorsa sabah gelsinler.
Buranın tam olarak yani kapanma sebebini bizim bir yerden öğrenmemiz lazım abi. Yani resmi açıklamaları duyma şey yapmak istiyorum ben. Öğrenmek istiyorum.
Ben Trakya son dakikaya güvendim.
Kasvet veren bir şey yok.
Drone götürüyor. Drone var mı lan Mertcan?
Ne yapacağız drone?
Önden salalım.
Bozuldu.
Yem oynuyor sanki.
Yem olarak Yem olarak sanıyorum
Yasak, izin almak gerekiyor galiba.
Hmm.
Milletin tacizci gibi milletin evine drone mu sokacağız?
Buralara bayağı bir girmişler, bir şeyler yazmışlar.
Doğru.
Ne yazmışlar?
Jammer vardır kanka burada.
Sağlam al öyle çık.
Eray bir gidiyorsun duvarda Eray Can Özkenar yazıyor.
Uzadım. Direkt.
Eray Kalp Mehmet falan böyle.
Bu ne?
Eray Kalpcin.
Gel yanıma.
Baksana.
Özelden kötü kötü şeyler yazmayın ya.
Bize bir mesaj mı acaba bu Eray?
Kanka siktir git sen ne yapıyorsun?
Bak niye burayı o yazıyı niye gördün yani, anladın mı? 32 dakikalık videonun bir saniyesini gördün.
Yavrum yazıyor.
Bence bu bize bir mesaj.
Kanka bir video atabilir miyim orayla alakalı?
At bakayım.
Bu ne? Yayın özeli attım.
Kimsin Kadir?
At.
Attım yayın özelde.
Attı. Kanka bir şey söyleyeceğim. Kanal adı.
Mehmet Emre galiba.
Bu film kesiti değil mi ya?
Karadedeler zaten belgesel ki kanka. Bu belgesel bu arada.
Ya film belgesel aynen.
Allah Allah.
Filmdeki yer abi, belgesel tarzında.
Selamünaleyküm Mehmet Emre.
Bu film mi?
Belgesel.
Belgesel.
Bu arada şakasız ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu ilk başta küçükken izlediğim zaman ben 2 hafta falan uyuyamamıştım. Bak o kadar o kadar korkunç bir film değildi bence.
Ben de kanka, ben de.
Hani şu an izledim, yine tekrardan izledim. Korkmadım o kadar. Ama o zamanlarda benim psikolojim çok etkilemişti bu amına koyayım.
Oğlum etkiler.
Neyse biz Mertcan'la konuşuruz ya. Vallahi bak-
Kanka bir de şimdi şöyle düşün. Burada kalabalığız şu an. Bak tek uyarı şu.
Aha.
Burada kalabalığız, hiçbir şey olamaz gibi düşünüyoruz. Orada yapayalnız gecenin bir vakti ormanın içindeyiz.
Doğru.
4 kişisiniz kanka.
YouTube'un, Twitch'in hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Yani normal cini de boş ver. İki tane bıçaklı adam gelip hayırdır dese bitti zaten olay.
Doğru söylüyor.
O yüzden yani şu anki psikolojinle düşünme. Bunu biz bir konuşalım. Bir köy bulalım, yapışalım.
Doğru.
Güvenlik önlemiyle gidebiliyorsak gidelim.
Mantıklı konuştun.
Doğru söylüyor harbiden. Evet.
Güvenliği alalım yanımıza.
Ama yine güzel bir yere gideriz ya hocam. Okey okey. Doğru.
Abi bak ben diyorum.
Mesela düşünüyorum.
Sıçmayacağımız yere ben gitmem zaten.
Bir de oraya girmek de yasakmış. Şimdi gitsek oraya yine aynı yerlere şey yapacağız. Anladınız mı? Bir de o da var yani.
Gir oğlum yasakları çiğne, ne olacak?
YouTube'da gösterildi. Jandarma komutanı uyuşturucunun kaçırdığı kanıtlarla gösterildi. Bura.
Saçmalık.
Ne diyorsun ya?
O yüzden boşaltmamışlar lan köyü ya.
Değil mi? Köyde aslında bir iki ekmek çekiliyor amına koyayım.
Jandarma komutanı torbacılık yapıyor.
Ya kanka diyorum ya, bir mantıklı açıklaması mutlaka vardır ya, öyle cin deyip geçiştiremezler amına koyayım.
Aa, Nova arıyor. Bir saniye. Alo.
Ha.
Kanka yayındasın. Müsait miydi?
Evet.
Bir şey soracaktım sana.
Bak dur.
Sor kanka.
Bu Karadedeler köyü var ya.
Evet.